Yeni bir çağ başladı. Ekonomi, ticaret, üretim ve tüketim kültürümüz. Her şey değişiyor. Geleneksel sanayi yerini robotik teknolojilere, yazılımlara, siber sistemlere bırakıyor. Bambaşka kavramlar üstünde şekillenen dijital çağı bugünden yakalamak, Endüstri 4.0'a geçişimizi hızlandırmak için çalışıyoruz. Türkiye'nin sanayi başkenti olan Kocaeli'nin büyük potansiyelini harekete geçiriyoruz. Türkiye'de arge merkezi olan 1256 şirketin 132'si şehrimizde bulunuyor. Kişi başına düşen gayri safi milli hasıla ve sanayi üretimi gelirlerinin de Türkiye birincisiyiz. Ülkemizin sanayi ve arge merkeziyiz. Endüstri 4.0'a geçişte taşıyıcı kent fonksiyonunu üstlenebiliriz. Kodeli projemizi yeni dünyanın gereklerine, ülkemizin stratejik hedeflerine, Kocaeli'nin birikimine uygun olarak geliştirdik. Proje bizim için bir vizyon meselesi değil, hayati bir ihtiyaç. Hedefimiz, Büyük Türkiye'nin sanayideki amiral gemisi Kocaeli'nin birikimini ileri teknolojilere dönüştürmek. Dijital çağa gönüllerin hizmetine verecek kodlar yazmaktır. Kodeli Robotik Kodlama Atölyeleri projemizi bu stratejik hedefler üzerine inşa ettik. Projemiz 2020-2024 Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Stratejik Planı'nda onaylandı. Sürdürülebilirliği garanti altına alındı. Saha çalışmalarına 31 Mart 2019 itibariyle başladık. 55 milyon lira kaynakla finanse edildi. Cumhuriyetimizin 97. yılında 97, 98'de 98 robotik kodlama atölyesi kuruldu. 99 Kodeli sınıfını okullara kazandırıyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılında da 100 Kodeli atölyesini okullarımıza kazandıracağız. 2023'e kadar fiziki mekana uygun olan tüm okullarımızda robotik kodlama atölyesi kuracağız. İlk aşamada fiziki altyapı çalışmalarını tamamlıyoruz. İkinci aşamada elektrik ve network altyapısı kuruluyor. Üçüncü aşamada mobilyaların montajı yapılıyor. Dördüncü aşamada bilgisayar sistemi ve donatılar tamamlanıyor. Beşinci aşamada 3D yazıcılar sisteme entegre ediliyor. Son aşamada robotik kodlama eğitim setleri teslim ediliyor. Atölye kurulumlarından sonra eğitmen eğitimi, öğrenci eğitimi ve portal ve interaktif platformlar, yetenekli öğrencilerin tespit edilmesi, ileri düzey eğitimler, uluslararası yarışma ve fuarlar var. Projemizin önemli hedefleri var. Dijital çağ ve enformasyon toplumuna hazırlanmamıza aktif destek olacak.
Endüstri 4.0'a geçişimizde önemli bir rol üstlenecek. Sektörlerin nitelikli istihdam ve ara eleman ihtiyaçlarının karşılanmasına, yerli ve milli teknoloji hamlemizin gelişme ve ilerlemesine büyük katkısı olacak, gençlerimizi dijital çağın gerektirdiği donanımda yetişmesine imkan sağlayacak proje, kod ve yazılım alanlarında patent ve marka sayısını artıracak. 2023-2053 hedeflerimizin gerçekleşmesine uzun vadede katkı sunacak. Kodeli projemizi yeni nesil belediyeciliğin geldiği son nokta olarak kabul ediyoruz. Yeni dünyaya karşı kendi dilimizi geliştirmeye, dünya ekonomisinde daha aktif rol oynamaya ve ticarette aslan payına talibiz. Bu güç ve birikim bizde var. Gençlerimizde var. Yeni dünyanın dilini gençlerimiz yazacak. Cumhuriyetimizin 99. yılında 99 robotik kodlama atölyesi hayırlı olsun. Kodeli, dünyanın yeni dili.